Bak ben burada bir kanal var, tamam mı? S and P'de şu en tepe yaptığı ve daha sonra aşağı trendin başladığı iki bin yirmi iki yılının başıydı. Hatta aynı gece o trendin kırıldığı gece biz yayın yapmıştık. Demiştik ki beyler trend kırıldı. Bundan sonra yön aşağı aynen de devam ediyor. Ve şimdi buradaki bir kanal var. Bir e, tepe var, bir direnç noktası var, bir de destek var. Ve bu kanal çok geniş bir bant aralığında, yani böyle büyük bir bant alanında ve ben bunu çizdiğimde böyle birkaç hafta önceydi. Daha S and P beş yüz endeksi otuz bir binlere falan daha yeni gelmişti. O en son düşüşünün ardından ve o kanalın da en yukarısı otuz üç bin seviyesiydi ve ben o zaman demiştim ki otuz üç binden kafasına yiyecek darbeyi ve aşağı doğru başlayacak gitmeye ve bu sefer sert düşmeye başlayacak. Milimi milimine, yani milimine kadar böyle hiç şaşmadı. Aynen üç bin üç yüzden aşağı doğru gitmeye başladı ve kanalın dibi beyler e, benim tahminime göre e, Ekim'in ortalarına kadar olan bir süre içerisinde gittiği zaman buradaki seviye e, şey iki bin iki yüzlü seviyeler, yani korkunç bir şey, yani yüzde e, ben iki ben çok ciddi bir şey iddia atıyorum ortaya, bir beklentiden bahsediyorum. Dünya borsalarında bunu ortalama bir ölçü olarak koydum. İki ay içerisinde yüzde otuza otuzlar civarında bir düşüşün gelmesi çok muhtemel ve bak Fed'in en son toplantısındaki faiz kararından sonra e, şeyde işsizlik verileri daha sonra geldi Amerika'da ve beklentiden daha beklenenden daha iyi geldi. Enflasyon verisi açıklandı. Beklenenin çok az da olsa altında yine iyi, olumlu gelince bu o dönem için, hatta iki hafta önce yaptığımız yayında da aynı bunu söylemiştik. Dedi ki piyasalarda yalancı bir bahar estirecek. Bir e, yalancı bahar ama uzun sürmeyecek. Çünkü böyle bir etken daha var. Ağustos ayında Fed'in bir toplantısı olmayacağı için, Ağustos'ta bir faiz artışı da olma beklenmediği için Eylül'e kadar, ama Eylül, ben dedim ki herkes bunu Eylül işte sonu olarak yorumluyor. Ben daha erken dedim. Eylül sonu bulmayacak dedim. Bu daha öncesinde bu başlar bu düşüşler diye. Aynı şey. Bakın bugün e, S and P'de düşüşler var. Nasdaq yüzde ikinin üzerinde düştü. Gidiyor yani. Bu kripto paralarda da etkisi var. Aynı şeyi kriptolar için de söylemiştik. Yani o zamanlar da yani o sevi-, bu şu anki bahsettiğim seviyelerde çok daha aşağılardaydı ve oradan geri geleceğini, bunun çok kısa süreli yalancı bir bahar olduğunu, birkaç hafta devam edeceğini ve o başladı işte. Şu anda başladı ve gittiği noktada e, bize şeyler gösteriyor ki bütün göstergeler ve hatta dünyadaki bu temel E, analizimizi doğrulayacak olan gelişmeler, bu haberler. İşte bir tarafta da Çin, Tayvan meselesi burada şu an için en önemli beklediğimiz gelişmeler orada. E, sonra devamında şey var, işte Rusya'daki bu bahsettiğim olaylar, bu işin içerisinde Çin'in, Hindistan'ın oralardan gelecek olan açıklamalar. Bütün bunlar aslında e, şu anda dünyada yeni bir altın devrinin e, başlamak üzere olduğuna işaret eden sinyaller aslında. Peki neden? Ha, şu an altın da düşüyor. Bak, o zaman onu da söyledik mesela, altının daha da e, aşağılara düşebileceği. Ben bir seviye bile vermiştim. bin altı yüz altmışlara kadar bile, bak o gelecek olan sert düşüşün altından oradaki desteklere kadar bile çok kısa süreliğine girip ama oradan bir fırlatma rampası olarak kullanabileceğini. Bak şimdi şey bir, bir analiz var. Sacramentum Kıymetli Metal Şirketi'nin yayınladığı çok dikkatimi de çeken bir analizi ben burada da paylaşmak istedim bizi izleyenlerle. Onu da ekrana verebilirsek onun üzerinden de birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi bakın, Dow altın rasyosu diye bir şey vardır. Yani Amerika'daki Dow endeksi, işte Amerika'daki endüstriyel üretim yapan şirketlerin e, hisselerinin işlem gördüğü borsa endeksi e, ile ki o endeksin bugün orta, rakamı aşağı yukarı otuz üç bin küsür seviyelerinde. Bunun e, altının bu altının ons fiyatını bu rakama böldüğün zaman bir rakam çıkar. Buna altın şey Dow altın rasyosu denir ki çok önemli bir şeydir, yani teknik analizde kullanılan bir ölçüdür ve burada Incrementum bin sekiz yüz yılından yüz yirmi yıllık bir tarihsel döngüyü alıyor ve bunun üzerinden bir analiz yapıyor ki bugüne getiriyor. Bugün ne olabileceğine dair ve bu bize çok önemli bir şey anlatıyor. Şimdi dedik ya, normalde Dow endeksi şu nedir? E, o endeks e, orada işlem gören e, şirketlerin hisse değerlerinin bir ortalamasıdır. O ortalamayı sen kaç ons altınla satın alabiliyorsun? Yani bugün e, işte otuz üç bini, altın kaç şey onsu kaç? otuz üç bini bin yedi yüz elli bugün değil mi işlem gördüğü? bin yedi yüz elliye böl, kaç çıkıyorsa kaç çıkıyorsa işte bugün herhalde on altılar falan zannediyorum seviye olarak. on beş on altılarda. Ee, ona bu rasyo deniyor. Bu rasyo bir iniyor bir çıkıyor, bir iniyor bir çıkıyor. Bu çıktığı zaman, tepeye geldiği zaman altının en değersiz olduğu, Dow karşısında en değersiz olduğu dönemlerdir. Dibe geldiği zaman da Dow'un altın karşısında değersizleştiği dönemlerdir. Ve burada e, tarihlere de baktığımız zaman, hatta şöyle bir yakınlaşayım, telefona doğru bakıyorum çünkü. E, mesela bak e, en dibi gördüğü böyle bu şeydeki bak bir tane şey var, kanalı var, görüyor musunuz? Orada e, bir bin dokuz yüz otuz üçü gösteren e, on üçten itibaren alınan kırmızı kısmından bahsediyorum. otuz üç tam oraya yazmıyor da oraya denk geliyor. Ben tarihini bildiğim için söylüyorum. Bir dip yapıyor. bin dokuz yüz otuz üçte o ne olmuştu? E, büyük buhrandan sonraki resesyonun sonunda e, altının çok çok değerli olduğu, Dow'un diplere geldiği bir de dönemde en dibi vurmuştu.
Şeyde ne olmuş burada? bin dokuz yüz seksende orada da altının çok değerli olduğu bir şey. Bak bu döngüye göre e, bugün geldi, bak burada seviyeler var. Aşağı doğru geldiğinde buradaki seviye, ortada bir seviyesi var ya, bir ne demek biliyor musun? Bir şu demek. Bir ons altında Dow endeksini satın alabiliyorsun demek. Yani bir ons altın eşittir Dow endeksi. İkisinin rakamı aynı. Mesela şimdi bak buradan bir, bir komplo teorisi, bir kabaca bir şey atıyorum ortaya. Bir senaryo yazıyorum ki bir gerçekçi bir senaryo, öyle sallamasyon değil ama. Bugün işte otuz üç binlerden bunu yüzde otuzlar kadar mesela az önce ortaya koyduğum iddiayı uygularsak. Diyelim ki on bine bile düşse, bak çok büyük bir şeyden bahsediyorum. Pardon, yüzde otuz değil. Devamındaki süreçte iki bin daha uzun alalım. yüzde yetmişler şeyi konuşuluyor. Bu korkunç, devasa büyük bir düşüştür. Öyle bile olsa bak, bu kadar büyük bir düşüş olsa ve Dow endeksi düşün on bine geldi. Tamam mı? Bugünkü seviyesine on bine geldi. Dow altın rasyosu bire gelmiş olsa buradaki teknik analizde hatta birin altını bile gösteriyor da biri bile kabul etsek biz ne olur, ne anlama gelir bu biliyor musun? Bir ons altın on bin, duyuyor musunuz? Bir ons altın eşittir on bin dolar anlamına gelir. Yani Dow endeksi kaçsa ve bu rasyo bir olduğu zaman altın ve Dow o şeyde eşitleniyor. Bu geçmişte yaşandı. Bu iki kere en geçtiğimiz yüzyıl içerisindeki şeyde, yani bin dokuz yüz on üçten bu Federal Rezerv Merkez Bankacılık Sistemi'nin dünyada başladığından beri hatta bu e, bir seviyelerine yaklaştığı iki, ikiden de fazla şeyle sayabiliriz. Yani e, üçlere dörtlere geldiği, bunlarda da altının çok değerlendiği dönemler. Yani bunlar e, aslında yaşanmış ama bugüne geldiğinde daha öncekilerden çok daha derin, birin bile altına gidebileceği bir dünyada altın çağın başlangıcından bahsediyor aslında bu grafik, bu teknik analiz bize Incrementum'un yayınladığı. Ve bunun üzerine de yani e, program başında söyledim işte bak bu BRICS denilen kavramın Rusya tarafından ortaya koyması, Çin'in, e, Hindistan'ın, Güney Afrika'nın, Venezuela'nın, Peru'nun, efendime söyleyeyim birçok dünyada işte ülke altın üretiminin e, gerçekleştiği ülkenin, hatta Türkiye'de bunun adlanan ülkeler içerisinde dünyada altın standardına geçilmesi, rezerv paranın da altına dönüşmesi, yani çok büyük bir şeylerin e, kısa bir dönem içerisinde, kısa dediğim yani iki bin yirmi üçün sonları olarak ben görüyorum bunu. E, o dönem içerisinde bunların hepsinin karşımıza çıkacağı ve S and P öncekinden de işte tarih istiyorsa, bizi izleyenler merak ediyorsa ben kendi kafamdaki tahmini tarihleri söylüyorum. Başlangıç olarak yani bu derin düşüşler aslında başladı da bu senenin başı başından beri başladı. Ta nerelerden, kaç seviyelerden, e, dört bin üzerinden iki bin, üç bin iki yüz, üç binin bile altına indiği şey devasa aslında büyük düşüşlerin yaşandığı şey ama daha da derinleşeceği şeyi söylüyorum, zamanı söylüyorum.
Ekim'in ikinci yarısından itibaren bunlar böyle bu şeylerde karşımıza çıkıyor. Bunu düşüşlerle birlikte evet altın da düşüyor, gümüş de, e, kripto paralar da. Ama onlar piyasalar, e, kağıtlar düşmeye devam ederken bunlar bu sefer ters hareket etmeye başlıyor. Şimdi e, bu kağıt e, manipülasyonu yapan dev külçe bankaları, yatırım bankaları, bunların da foyası ortaya çıkacak ve bunların da aslında o buzdağının görünmeyen tarafı da aslında ne olmuş olacak? Orası da yerle bir olacak. Büyük bir şey geliyor. Yani özet olarak e, bugün işte anlatmak istediklerim kabaca bunlar yani.